Arkadaşlar, bugün ben annemle aşağı indim bisiklet öğrenmek için. O zaman video başlasın. Böyle ilk önce gidiyoruz. Ay.
Hadi diğer ayağını da atıyorsun.
Uh.
Hadi korkma.
<laughs>
Kendini dengelemen gerekiyor.
Hemen mi atayım gidiş?
Biraz git, ilerle. Ondan sonra hemen at diğer ayağını.
Ha.
Korkuyoruz arkadaşlar.
Ay ben çok korkuyorum. <laughs>
Çünkü dizliklerimizi ve kolluklarımızı takmadık değil mi? Haney bana söyledi ama biz takmadık.
Evet. Evet çünkü alışmam için. Ay. Anne şimdi böcek.
Basma anneciğim onun üstüne.
Ay ben arkadaşlar öğrenmeye. Ay. Buraya.
Hadi gel.
Ay. <laughs>
Ha, öyle gelinmez ki.
Ha. Şuraya kadar yapayım kahve dedim. Şuraya yapayım çünkü öğrenmeliyim.
Tamam dön. Arkadaşlar karantinadayız. Bayağı bir sıkıldık evin içinde. Kimse yokken Haney'e bisiklet sürdürmeyi öğretmeye indik aşağıya.
Ay.
Fazla durmayacağız ama değil mi?
Evet.
Çıkacağız birazdan.
Evet çünkü babam gelene kadar.
Tamam.
Siz zaten babamı biliyorsunuz.
Evet, babasıyla sürekli challenge yapıyorlar. Hadi döndürelim bisikleti.
Ama bir kere birazcık şey.
Evet hadi.
<laughs> Ay yavaş öğrenmiştim. Bekle. Ay, ay. İlk önce git. Ay, ay. <laughs> Anne. İkisi de. İkisi de çok zor arkadaşlar. Bir, bir tek iki tekerleği çıkarttık. Değil mi anne?
Evet anneciğim, öğrenmen için iki tekerlekli.
Ay. Ay. Anne keşke çıkartmasaydınız. İlk önce böyle gideceğim. Gidek. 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 Ay. Ay. Arkadaşlar ben öğrenmeye çalışıyorum. Çok güneş var biraz.
Hani. Hadi bay bay diyelim.
Bay bay arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz yorumlara yazın.